Yine bütün insanlık tarihi, siyasi tarih hep şunu göstermiştir ki, mutlak yönetimlerde mutlak hakim olan, mutlak otoritenin sürdürülebilirliği söz konusu değildir. Mutlak hakimiyet güç sadece Allah'a mahsustur. Dolayısıyla bunda ısrar edildiği süre içerisinde neticede çıkar çatışmaları kaçınılmaz ve bu çatışmalar bütün bölgeleri alevler içerisinde bırakıp bütün acıları insanlara çektiriyor. Ama şunu unutmayalım ki her şeyin başı herkesin kendi evinden geçiyor. Kendi evi düzenli olmazsa bir ülkenin, kendi evi itibarlı olmazsa dünya ülkeleri nezdinde, o zaman kendisine bir faydası olmadığı gibi bölgesine, komşularına çok önem verdiği, samimi olarak çok önem verdiği İslam dünyasının meselelerine de bir katkısı olmuyor. Onun için önce itibarlı ülkelerin sayısı çoğalması gerekir İslam dünyasında. İtibarlı olabilmek için de herkesin evinin içi düzenli olması lazım. Bundan neyi kastettiğim de gayet açık. İnsan haklarının, demokrasinin, hukukun üstünlüğünün, diyaloğun, huzurun, bütün bunların sağlanması gerekiyor. Tüm bunları daha geniş anlamda bakarsak bunlara yumuşak güç diyoruz. Ülkeler ancak yumuşak güçleriyle gerçekten güçlü ve itibarlı olabilirler.